Brokoli çorbamız için öncelikle yağımızı tenceremize döküyoruz. Sonra burada soyup hazırladığım malzemelerim var. Önce soğanlarımı şöyle, çok küçük olmasına gerek yok. İri iri doğruyorum. Havucum var bir tane. Havucumu da doğruyorum. Sarımsaklarım var. Sarımsaklarımı da doğradım. Patateslerim var. Onları da ekledim. Evet, sebzelerimi biraz kavuracağım. Sonra brokolilerimi ekleyeceğim.
Burada böyle bir kase brokolim var. Brokolimi de ekliyorum. Tuz, karabiber, birazcık zerdeçal, pul biber. Burada bir bardak kadar sebze suyum var. Siz et suyu da koyabilirsiniz, tavuk suyu da koyabilirsiniz. Evet, şimdi sebzelerim pişip yumuşayana kadar ağzı kapalı olarak pişireceğim. Evet, sebzelerim pişti. Güzelce blenderdan geçirdim. Tekrar ocağıma aldım. Şimdi burada bir bardak sütüm var. Sütümü de ilave ediyorum. Çorbanızın kıvamına bir bakın. Eğer koyuysa biraz daha su eklemeniz gerekecek. Ki benimki öyle koyu ve biraz daha su ekleyeceğim. Evet, 1-2 dakika daha kaynadıktan sonra çorbam servise hazır olacak. Evet, brokoli çorbam 1-2 taşım daha kaynadı. Altını kapatıyorum ve servise hazır.
Evet, çok sağlıklı, besleyici, çok da pratik bir çorba oldu. Hepinize afiyet olsun. Sevgiler, saygılar.